Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün yeni bir Valorant videosuyla karşınızdayız. Bugün bir oyun oynayacağız. 9 vs 1 gibi bir oyun oynayacağız. Ama bende sadece 25 mermi olacak ve rakip yetenek kullanabilecek. Karşımda 9 tane arkadaşımız olacak. Benden kaçacaklar ya da beni öldürmeye çalışacaklar. Onlarda sadece bıçak ve yetenek olacak. Ama damage veren yetenek kesinlikle yasak. Hadi oyuna başlayalım. Başlayın arkadaşlar, başlayın.
Gel gel gel.
Şimdi 25 mermiyi çok idareli kullanmam lazım. Ulti.
Merhaba, nasılsın kardeşim, iyi misin?
<laughs> Buradaki arkadaş duruyor. İki mermi gitti.
Hat-trick.
Oğlum hepsi üstüme çullansalar öldürürler bence. <laughs> Gördüm. <laughs> Kaçışa bak. <laughs>
Oh, 4.
Hepsi burada. Şerefsizim hepsi burada.
Beni bulamazsın gülüm. Ben aslında yok.
Red tipi attı lan bu. Bak şimdi base'de nasıl avlayacağım onları. <laughs> Amına koyayım. Yayını izleyen toptur. Ya artık yürümekten sıkıldım.
Ben içmeye. Bu ne?
Oha!
Hadi bakayım.
Lan! <laughs> Yakaladım. <laughs> Aa, bu bir mermim boşa gitti. Bir mermim. Bunlar genelde uç noktalara gidiyorlar bak. Bir yerden öldürünce diğer uç noktaya gidiyorlar. Onu anladım yani. Valla bence de toplu koşsalar da öldürebilirlerdi. Ananı sikeyim.
Ne oluyor lan? He? Anasını da...
Aa, kazandım.
Herkes sage alsın bu arada.
Hayır hayır, onu kırmak için çok uğraşır, hayır.
Uğraşayım, bana fark etmez. Kendi taktiğinizi kendiniz yapın. Yapın taktiğinizi, ona göre baştan başlatacağım bak. Böyle devam mı?
Beyler, bir dakika abi.
Beyler ben Sky alayım. Bak ben Sky alayım.
Tamam.
Direkt kör ederim. Size cam falan da basarım.
Ben de 2 1 3 olsun bu arada. 2 1 3 olsun, sarsmaları falan körlerle hiçbir şey
Ya ben bir iş de alabilirim. Ben bir iş de alabilirim.
Vay vay.
Alalım,
Taktiklere bak. <laughs> Bu ne oğlum? Oğlum 18 mermi gitti bile lan.
Hoş geldin yavrum.
Yat. 7 mermi kaldı oğlum. E mermi bitince ne yapacağız?
Odam kiraz tutmuyor.
Şu an yerde orası.
Sikeceğim yapacağınızı şeyi ya, amına sokarım ya.
<laughs> Mermi bitti ki. Beyler. Bir durun. <laughs> Kim kaldı şimdi son ikiye?
Yenkeli Elopil.
Tamam. Size Rus ruleti oynatacağız abi. Geçin şuraya.
Elopil.
Tamam.
Elopil.
Öyle yapıyor. Sağ mı sol mu seç.
Sol.
Klasiği gönder.
Ah.
<laughs>
Hiçbir şey yapmadan kazandım.
Adam bana göre soldu.
<laughs> Doğru amına koyayım da. Bana göre söyleyecektim. Ben seçiyorum, sen değil.
Ben bana göre sol olarak seçtim.
Yanlış.
<laughs> Ölmese öyle bir şey o demeyecek.
Tamam lan tamam. Yeniden doğ. Yeniden doğ. Doğ yeniden. Beyler. Sen kimsin amına? Siz kimsiniz amına koyayım?
İzlemek için geldim.
Arkanızı dönün. Arkanızı dönün. Katılabiliyorsun. Abi şöyle yapacağım. Sen yine soldaki seç hangisi? Bu mu bu mu?
Seç.
Bu.
Tamam bak. Aldım. Çektim elime.
Bana gelecek o ya.
<laughs> Tamam hayattasın, çık. Dur şimdi. Beyler sessiz, sağ mı sol mu? Dön arkana. Sprey at.
Sticker at.
Sana göre sağ.
Sprey at, sprey at, sprey at. Ben <laughs> açık bırakmam, sprey at.
Sprey atsana yere.
Ha bunu.
Hadi.
Şimdi bekle. Buna razı mısın değil misin?
Razıyım. Öldür gitsin.
Bu da yaşadı ama zaten. Siz ikinizsiniz değil mi? Al sen bu şerifi. Al sen de bu şerifi. Biriniz şuraya, biriniz şu dibe gitsin, biriniz karşıya gitsin. Sırayla tek mermi, sırayla.
İstediğim hareketi yapabilirim o zaman şöyle şöyle.
Başlayın abi.
Doğru mudur?
Evet. Tamam. Diğer tarafta sıra.
Siz aynı takımda değil misiniz?
Aa evet.
<laughs> Doğru.
Doğru.
Biriniz takım değiştir yapsanız da.
Su vurmaya çalışıyor.
Hani vurabileceğine inan diye bir de.
Battle has begun. Fight!
Hadi hadi hadi.
Misledi. Misledi. Beyler hareket etmeyin diğerleri.
Lan nasıl kaçıyor?
Hızlı hızlı.
Bu bayağı uzayacak gibi.
Hadi lan.
2000 years later.
Kanka yapma.
Oy. Arkadaşlar şimdi de daha böyle taktiksel, daha aşırı iyi ajanlar seçtiler. Karşıya çorba yaptılar yani. Deadlock'undan tut Cypher'ına kadar, Cypher'ından tut Sage'ine kadar hepsini aldılar. Taktiksel bir şekilde benim üstüme gelip beni öldürmeye çalışacaklar. <laughs> Hadi bakalım başlayalım ikinci tur.
Ben ulti açtım rush'ta.
Her yeteneğinizi bir kere kullanacaksınız. Duydunuz mu?
Ulti var mı? Ulti var mı abi?
Hasar veren ulti yok. Hasar veren ulti yok.
Ananı Amına
Dayı hayırdır amına koyayım? Neye baktın?
Ne oluyor?
Defolun gidin lan bu mekandan.
Kardeşim millet kafayı yemiş, silah bıçak çekiyor.
Canım seni gel hadi.
<laughs> Neredesin?
Mitteyim.
Geç karşıya. Aynı taktikle.
Ben izlemedim ki ama ona öğretsene be abi. Nasıl?
Ben hareket... Sen bir tane mermi sıkacaksın ben hareket ederken. Vuramazsan ben sıkacağım. Tamam, bırakacaksın.
Oo.
Ya.
Sen iki mermi atacaksın. Al bunu. Al bunu.
Tamam.
Al, sen iki mermi.
Battle has begun. Fight!
Dur lan dur. Heh.
Abi ben demirim.
Hadi lan sıksana.
Kafasına odaklayacağım. 1, 2, 3.
Aa kaçtı.
Tamam sen iki mermi.
Dur şunu alalım, bu daha güzel. Gıcık ya.
Ne yapıyorsun ya?
Şunu bak, yaptıklarına baksana.
Oyna çok oyna.
Bacaktan yedik. Bir dakika mermi değiştiriyorum. Nasıl?
Oo, çok yakın. Öldü öldü.
Bıçak atsana, gelsene bıçak atmış.